Paralel yapının adamları darbe girişiminde bulundu. Devletin üniforması, milletin vergisiyle alınan tanklarla halkın demokrasi ve özgürlüğüne darbe teşebbüsünde bulundular. İstanbul Boğaziçi ve Fatih Sultan Mehmet köprülerinin Anadolu'dan Avrupa'ya geçiş yönü trafiğe kapatıldı. Atatürk Havalimanı'ndaki Hava Trafik Kontrol Merkezi'ne el konuldu. Devletin kanalı TRT'yi ele geçirerek silah zoruyla Türk Silahlı Kuvvetleri adına bildiri okutuldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi bombalandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın halkı canı pahasına da olsa demokrasisine sahip çıkma adına sokaklara çağırdığı andan itibaren milyonlar ayaklandı. Vatandaşın üzerine havadan ve karadan çocuk yetişkin demeden vicdansızca ateş edildi. Ancak milli iradesine sahip çıkan halkımızı hiçbir kuvvet korkutamadı.
Bu bayrağın gölgesinde böyle toplanır. Ereğli, Türkiye Türktür, Türk kalacak. Türkiye Türktür, Türk kalacak. Ezan sesi dinmeyecek, bayrak asla inmeyecek. Galyana gelmeyelim.
Ereğli Belediyesi'nin gece boyunca AK Parti binası önünde toplanma çağrısı üzerine kadını erkeği, genci yaşlısıyla meydanlar doldu taştı. Vatan, millet adına sağcısıyla solcusuyla tek yumruk olarak ay yıldızlı bayrak altında toplandılar. Milliyetçi Hareket Partisi Ülkü Ocakları Teşkilatı biz de buradayız dedi. Yunus Emre Meydanı'ndan bayraklarla AK Parti binası önüne geldiler. Bu devlet bizimdir, bizim kalacak diyerek darbeye boyun eğmeyeceklerini, ülkeyi kimseyi bölmenin gücünün yetmeyeceğini gösterdiler.
Milliyetçi Hareket Partili arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Biz bugün bu meydanlarda sabahlara kadar bekleyeceğiz. Türkiye'nin her yeri bugün meydanlar dolu ve ayakta. Neden? Bu ülke artık eski Türkiye değil. Sanmasınlar bu Türkiye eski Türkiye. Bu ülkede artık şapkasını alıp giden liderler yok. Bu ülkede bu millet için can veren liderler var. Kafasını ortaya koyan liderler var.
Gecenin bu yarısında hepinize teşekkür ediyorum huzurlarınızda. İnşallah yarın sabah bu ülkenin pislikleri temizlenecek. Allah'ın izniyle.
Halk birlikte olduğu sürece bu darbeler artık bitecek. Eğer bu halk sokağa dökülmezse, bu darbelere bu gece, bugün karşı gelmezse darbeciler güç bulur ve yandaş bulurlar. Bütün halkımızın şu anda sabaha kadar, bugün sabaha kadar, yarın bu darbe iyice bitinceye kadar sokaklardan çekilmemesi lazım. Bizim insanımız genelde bu tür darbelere karşı sessiz kaldı. Bu sessizliği bu lanet darbeciler kendilerine destek zannettiler. Ben 12 Mart'ı yaşadım. 12 Eylül'ü yaşadım. 12 Eylül sonrası askeri mahkemelerde, cezaevlerinde görev aldım. Orada bu darbecilerin darbelere nasıl hazırlık yaptıklarını kulaklarımla duydum. Kenan Evren'in bir sözü vardı. Niçin darbe bugüne kadar geç kaldınız dediği zaman, 12 Eylül'e geç kaldınız dediği zaman, ihtilalin olgunlaşmasını bekledik dedi. Olgunlaşması neydi? İnsanlarımızın sağcısıyla solcusuyla vatanseverlerin, yurtseverlerin birbirlerini kırarak, halkın canından bezdirerek darbe yapıp kendilerini meşrulaştırmak istemeleriydi.
Arkadaşlar, malum bilindiği üzere bu darbenin arkasında Amerika var. Ve Amerika'daki malum güçler var. Bunların tepesine devletin yumruğu bir gümbür gümbür inecek. Ve bu bertaraf edildi. Şu anda 1. Ordu Komutanlığı, bütün komutanlıklar bu işi bastırmak üzere. Bu millet bu demokrasinin arkasında her zaman olacaktır. Daima olacak. Adnan Menderes'in yaptıklarını bu şimdikilere yaptırmayacağız.
Halkın oyuyla gelmiş bir iktidar ancak halkın oyuyla gider. Demokrasi budur. Biz darbeye, darbecilerin tümüne karşıyız. Bütün millet birlikte bu belayı def etmeli ve ülkemizi güzel günlere yeniden kavuşturmalıyız.
Bugün birlik günü. Bugün birlik günü, birlik günü. Bundan yani başka bugün olacak olmayacağız da beraber ne zaman olacak? Biz darbeye karşıyız.
İşte Türk bayrağı. İşte Türk bayrağı. Bu insanlar bu bayrak için canını verir. Bunu hala anlamayanlar bu gece bir kez daha anlayacaklardır. Bu ülke darbe yapmak isteyenlere haddini bildirecek inşallah.
Haddini bildirecek bu milletimiz birlik ve beraberlik içerisinde bildirecektir. Adnan Menderes'e zamanında yapılan oyunun aynısı Cumhurbaşkanımıza oynanmaya kalkılmıştır. Halkımız hep beraber parti gözetmeksizin parti üstü tutum davranışı gözetmiştir. Ereğli'de de Milliyetçi Hareket Partisi'ne ve CHP'li kardeşlerimizin hepsine teşekkür ediyoruz. Ereğli'de bir birlik bütünlük sağladık. Hepsinden Allah razı olsun. İnşallah bunu en kısa zamanda def edeceğiz ve ülkemiz kaldığı yerden devam edecek.
Türkiye Cumhuriyeti'ne yapılan askeri zulme, askeri rezilliğe karşı memleket sevgisi olan, vatan sevgisi olan herkesi Ereğli'ye meydanlara bekliyoruz.
Bugün demokrasiye sahip çıkma günüdür. Hepimiz buradayız. Sabaha kadar da buradayız. Bu iş bitene kadar da buradayız. Arkadaşlar, burası Muz Cumhuriyeti değil. Bunun hesabı alınacak. Hiç merak etmeyin. Ama vakur olun. Vakur olalım. Hep birlikte kenetlenelim. Biz buradayız. Burada kalacağız. Sonuna kadar. Taşkınlık yapmıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle yürüyüş ve taşkınlık yapmıyoruz ama buradan bizi kimse söküp alamayacak. Bu meydan bizim.
Cumhurbaşkanımızın talimatı var. Cumhurbaşkanımız şunu diyor. Ben başkomutan olarak vatandaşımı sokakta bekliyorum. Taşkınlık yapmadan kim gelirse gelsin bizi buradan kimse söküp atamayacak. Allah'ın izniyle. Bu kadar.
Tekbirler ve dua sesleri hiç eksilmedi. Gece boyunca gök kubbelerde ezan sesleri yankılandı. Bayrağına, ülkesine sahip çıkmak adına her geçen dakika kalabalık arttı.